Birleştir sayfasına gelelim. Burada da iki farklı hücre nasıl birleştirilir ona bakacağız. Eşittir diyelim şuraya. Eşittir dedik. Birleştir yazalım. Birleştir yazdık. Sonra Ayşe Demir noktalı virgül Ayşe noktalı virgül Demir. Enter'a tıkladık ve bize böyle bir ikisini birleştirdi. Tabii bu bizim istediğimiz şey değildi. Çünkü biz arada boşluk da olmasını istiyorduk. Onu nasıl yapabiliriz? Geldik buraya. Eşittir dedik. Birleştir yazalım. Birleştir. Diyeceğiz ki A2 noktalı virgül. Daha sonra bir boşluk bırak. Tırnak işareti. Arkadaşlar tırnak işareti tek tırnaktan çift tırnak yapmayın. Bildiğimiz çift tırnak olsun. Tırnak işareti, boşluk, tırnak işareti. Ondan sonra noktalı virgül ve B2. Parantezi kapattık. Şimdi burada birleştirecek. A2 ile B2'yi birleştirecek. Araya da bir boşluk koyacak. Şu tırnak işaretinin içinde bir boşluk var. Enter'a tıkladık ve Ayşe Demir boşluk bırakılmış halde önümüze geldi. Şuraya çift tıklarsak hepsini bizim için yapar. Bunu fonksiyon ile de yapabiliriz. Mesela geldik şuradayız, şu hücredeyiz. Şu fx fonksiyonuna tıklarsak, şu formül çubuğundaki fx'e tıklarsak bize fonksiyonların hepsini gösterir. En son kullanılanlar var. Finansal tarih ve burada bir sürü araçlar var arkadaşlar. Burada arama yapabilirsiniz. Ama biz en son birleştiri kullandığımız için birleştir burada. Tıklayalım birleştire ve önümüze böyle bir panel açıldı. Şimdi biz diyeceğiz ki metin, hangi metin? Ayşe yani A2. Şuraya metin, şuraya bir boşluk bırakalım. Otomatik olarak şey verecektir. Bu boşluğu koymalıyız arkadaşlar. Şöyle boşluk koyduk ve çıktığımız zaman hemen bize bir boşluk gösterdi, tırnak işareti. Daha sonra Demir. Şu. Ve bize şurada nasıl ilk hücrenin nasıl gösterileceğini gösteriyor. Ayşe Demir, arada boşluk olacak. A2 tırnak işareti B2, tamam. Ya burada bizim tırnak işareti yapmamıza gerek yok. Boşluğu koyunca direkt tırnak işaretini kendisi veriyor. Tamam'a tıkladık ve bize bunu verdi. Ayşe Demir. Aşağı doğru da yapabiliriz bunu. Çekebiliriz. Bunu ampersand işaretiyle de yapabiliriz arkadaşlar. Eşittir dedik. A2, daha sonra şu işaret ampersand ve boş tırnak işareti, boşluk tırnak işareti. Daha sonra tekrar ampersand ve B2. Tamam. Bu şekilde de yapabiliriz. Arada boşluğu. Yani birleştir formülünü kullan. Şuralarda ne yapmıştık? Birleştir formülünü kullanmıştık. Buradaysa ampersand'ı kullandık. Bu şekilde de bunu yapabiliriz. Bu bazılarına daha kolay gelebilir. Artık hangisi size kolay geliyorsa onu yapabilirsiniz.